Bakın nem sıcaklığın abisidir. Yani nemin fazla olduğu yerlerde aşırı sıcak, aşırı soğuk olmaz. Nem buna izin vermez. Nemin fazla olduğu yerlerde sıcaklık genellikle sıfırın altına düşmez. Düşse de üç beş günü geçmez, geçse de bu bir istisnadır, kaideyi bozmaz. Mesela güneş ışınlarının yıl içerisinde en dik açıyla geldiği yer neresidir? Ekvator. Ama dünyanın en yüksek sıcaklıkları ekvatorda ölçülmez. Peki neden? Nem oranı fazla olduğu için. Peki dünyanın en yüksek sıcaklıkları nerede ölçülür? Dönenceler üzerinde. Peki neden? Nem oranı az olduğu için. Başka bir soru. Aynı enlemler üzerinde olmasına rağmen yazın Akdeniz mi daha sıcaktır, Güneydoğu mu? Ben bilmem. Nemin az olduğu bir yer olacak. Peki nemin en az olduğu yer neresi? Güneydoğu. Demek ki yazın en yüksek sıcaklıklar nerede ölçülür? Güneydoğu Anadolu'da. Bir başka soru. Sivas mı ekvatora daha yakın, Samsun mu? Tabii ki Sivas yakın. Ama kışın hangisinde sıcaklık daha yüksektir? Hangisinde sıcaklık nadiren sıfırın altına düşer? Samsun'da. Peki neden? Samsun deniz kıyısında. Deniz kıyısında ne fazla? Nem fazla. Nemin fazla olduğu yerlerde ne demiştik? Sıcaklık genellikle sıfırın altına düşmez. Düşse de üç beş günü geçmez. Geçse de bu bir istisnadır.